Herkese merhaba. Bim Market on bir Şubat kataloğunu inceleyelim. Mermer desenli yer sofrası. Fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Kek kalıbı çeşitleri. Fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. Velsoft yastık. Fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Kabartmalı banyo paspas seti. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Soft Crush şal. Fiyatı yirmi dört lira doksan kuruş. Bay Bayan fermuarlı sıvet. Fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. İkili yastık kılıfı. Fiyatı on iki lira doksan kuruş. Silikon kek kalıpları. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Oyuncak deniz kabuğu evi. Fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Mini kitaplar seti. Fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Okuma başlangıç kitapları. Fiyatı üç lira doksan kuruş. Bay Bayan kadife sabahlık. Fiyatı yüz on dokuz lira. Ahşap tepsili fincan ve demlik seti. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Alcatel akıllı cep telefonu. Fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira. Ütü masası. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Çift kişilik nevresim seti. Fiyatı yüz on dokuz lira. Pierre Cardin Bay Bayan kol saati. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Stanley bir litrelik termos. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Titreşimli doğal taşlı yüz masaj aleti. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Postalı. Fiyatı yüz elli dokuz lira. otuz dokuz inç Smart L E D televizyon. Fiyatı üç bin yüz doksan dokuz lira. Saç kurutma fön makinesi. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Kumtel çift taraflı ısıtıcı. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Çamaşır kurutmalığı. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Nostaljik radyo. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Fakir marka saç düzleştiricisi. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Fanlı ısıtıcı. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Tek kişilik kadife battaniye, doksan dokuz lira doksan kuruş. Çift kişilik kadife battaniye, yüz on dokuz lira. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.